Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi W B O orta siklet eski dünya şampiyonu ve süper orta sikletin çok önemli contender boksörlerinden Jaime Munguia ile ilgili haberimiz var. Jaime Munguia yirmi yedi Ocak'ta John Ryder ile karşı karşıya gelecek. Biliyorsunuz John Ryder da geçtiğimiz Mayıs Canelo Alvarez'le karşı karşıya geldi ve açık ara tek taraflı olarak o karşılaşmayı kaybetmişti. Dolayısıyla şimdi de Jaime Munguia John Ryder'la karşılaşacak. Aslında bana göre çok iyi bir eşleşme. Ancak bu eşleşme yurt dışındaki hayranlar tarafından tepkiyle karşılandı. Değerli arkadaşlar, bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Tabii yorumlarda görüyorum Jaime Munguia'nın Türkiye'de de oldukça önemli bir hayran kitlesi var. Buna saygı duyuyorum. Ancak Jaime Munguia aslında öyle çok düşünüldüğü gibi bir boksör değil değerli arkadaşlar. Golden Boy tarafından korunup kollandı on yıldır ve kırk iki sıfır gibi çok parlak bir kariyere sahip. İki siklette dünya şampiyonluğu bulunuyor. Daha önce de Super Welterweight'te W B O dünya şampiyonuydu ve çok dikkat çekici bir rekora sahip, ancak beklenildiği gibi bir, yani düşünüldüğü gibi bir boksör değil. Bu detaylar da haberimizin içerisinde. Jaime Munguia yirmi yedi Ocak'ta John Ryder ile ringe çıkacak. Jaime Munguia yirmi yedi Ocak'ta bir önceki karşılaşmasında Canelo tarafından mağlup edilen John Ryder ile ringe çıkacak. Golden Boy boksörü Munguia'nın Mayıs'ta süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonluk maçında Canelo için hazır olup olmadığını test edecek. Şimdi Canelo ile ilgili enteresan açıklamalar var. Daha baş patron Canelo Mayıs ve Eylül'de yapacağı maçlarla ilgili kararını vermedi. Ancak Jaime Munguia hala daha bu listede, radarda ve Jermall Charlo var. W B C orta siklet dünya şampiyonu. Dolayısıyla şimdilik iki isim konuşuluyor ve Golden Boy Oscar De La Hoya da e, boksörünü test etmek istiyor John Ryder karşısında. Aslında şimdi haberde de var. Kendisi de söylüyor. Canelo'nun yapamadığını biz yapacağız diyor. Yani Canelo'nun knockout edemediğini biz knockout edeceğiz diye böyle bir açıklamada bulundu. Jaime Munguia kırk iki maçı var, otuz üç knockout'u var. Ocak'ta John Ryder karşısında zafer kazanır veya etkileyici bir performans sergilerse Canelo Alvarez ile süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonluk maçına çıkma şansını elde edecektir. Munguia milyoner olmanın eşiğinde dedi haberde. W B C'nin sekiz, I B F'in on ve W B O'nun da onuncu sırasında bulunan Ryder karşısında önemli bir başarı elde etmesi gerek. Munguia ve Golden Boy on yıl sonunda çok önemli miktarda para kazanmanın eşiğine geldiler dedi haberde.
W B O orta siklet eski dünya şampiyonu Munguia otuz beş yaşındaki John Ryder ile yirmi yedi Ocak'ta gecenin ana maçında Footprint Center Phoenix, Arizona'da on iki roundluk süper orta siklet mücadelesiyle ringe çıkacak. İkilinin karşılaşması açıklandığında sosyal medyada hayranlardan tepki geldi. on yıllık profesyonel kariyere sahip olan Munguia'nın yenilgisiz rakiplerle mücadele etmesi yerine geçen Mayıs'ta Canelo tarafından açık ara mağlup edilen Ryder ile karşılaşmasına hayranlar tepki gösterdi. Ancak bu yazar çok daha farklı düşünüyor. Evet, farklı düşünüyorum. Munguia on yıllık kariyerinde W B O Super Welterweight ve daha sonra W B O Orta Siklet Eski Dünya Şampiyonluğu yaşadı. Ancak önemli rakiplerle hiç karşılaşmadı. Ryder'dan daha sıkı rakiplerle karşılaşamayacak kadar savunması berbat bir boksör. Geçtiğimiz Haziran'da süper orta siklete yükseldi ve otuz yedi yaşındaki Sergey Derevyanchenko ile yaptığı karşılaşmayı neredeyse kaybediyordu. Ryder karşılaşmasının Munguia için geriye atılmış bir adım olduğu yorumları yapıldı ancak Ryder ileri yaşına rağmen Munguia için çok önemli bir test olacak. Çünkü Derevyanchenko geçen Haziran'da genç, yenilgisiz ve son derece dikkatli olan Meksikalı'ya adeta cehennemi yaşattı. İkilinin karşılaşması dikkatlice izlendiğinde Derevyanchenko'nun kazanmaya çok yaklaştığı anlaşılacaktır. Munguia ve Derevyanchenko karşılaşmasının resmi skor kartları yüz on dört yüz on üç, yüz on beş yüz on iki ve yüz on dört yüz on üç olarak açıklandı. Skorların birbirine ne kadar yakın olduğu ortada. Derevyanchenko'nun on ikinci roundda knockdown olması beraberliğe doğru giden roundda Munguia'nın zafer kazanmasını perçinledi. Aslında Golden Boy ve Munguia'nın çok daha düşük seviye Ryder yerine Derevyanchenko ile rövanş maçı yapması çok daha dikkat çekici ve çok daha geçerli olabilirdi. Golden Boy on yıldır Munguia'yı çok dikkatli bir şekilde koruyup düşük kalibre rakiplerle kırk iki sıfır gibi şişirilmiş bir rekora ulaştı. Amaçları Canelo ile ringe çıkıp milyoner olmaktı ve bu emellerine çok da yaklaştılar dedi haberde. Diğer spor dallarında takımlar veya dövüşçüler büyük maçlara çıkabilmek için en iyilerle en iyiler karşılaşır. Ancak boksta durum tamamen farklıdır. Boksta her şey maç ayarlayarak sanki en iyiymiş gibi görüntü sergilenir. Bunun için de dikkatli bir çalışma gerekir. Jaime Munguia süper orta siklette sadece iki maç yapmasına rağmen Jimmy Kelly ve Sergey Derevyanchenko ve W B C'de iki, W B O'da da bir numara oldu. Yani bu da çok ilginç. Şimdi şuraya bir saptama koyayım. Şimdi W B O'yu anlıyorum. Neden? Çünkü W B O siklet geçişlerinde boksörlere çok avantajlar sağlıyor.
Yani bu çocuk zaten daha önce Super Welterweight'teydi. W B O kemeri vardı. Dolayısıyla üst siklete çıkacağım dediği zaman hemen bir üst siklette şampiyonun direkt zorunlu rakibi. Değerli arkadaşlar. O nedenle W B O'yu anlıyorum bir numara ama W B C'de de iki numara. Dolayısıyla bunlar da dikkat çekici detaylar. Oscar De La Hoya Munguia yirmi yedi Ocak'ta Canelo'nun yapamadığını yapacak dedi. Şimdi Oscar'ın zaten şu anda bütün saplantısı Canelo ile ilgili. Canelo ve Munguia maçı elbette çok büyük bir maç ama Canelo neden Ocak'ta Munguia ile karşılaşsın ki? Ryder Munguia için çok mükemmel bir rakip olacak dedi. Jaime Munguia Ryder'ı knockout ederek Canelo'nun yapamadığını yapacak. Bu da onun yani Munguia için çok iyi bir fırsat olacak dedi. Bakın Munguia'nın seçenekleri var dedi açıklamasında De La Hoya. Munguia en iyilerle dövüşmek istiyor. Biz de en iyilerin peşinde olacağız. Bu kadar dedi. Munguia sahip olduğu deneyim ve tecrübesiyle artık ihtiyaç duyulan bir rakip haline geldi dedi. Oscar De La Hoya iyileri takip ediyoruz diyor. Ya John Ryder mı iyisi? Geçersiz. De La Hoya'nın açıklamaları tatmin edici olmaktan uzak. Eğer Munguia'yı en iyi dövüşçülerle karşılaştırmak istiyorsa en iyi adamların isimleri aşağıda dedi haberde. Jermall Charlo, Caleb Plant, David Benavidez, Dimitri Bivol, Artur Beterbiev, Janibek Alimkhanuly, Christian Mbilli, Edgar Berlanga isimleri konuşuldu değerli arkadaşlar. Tabi bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Janibek zaten buna meydan okumuştu. Çünkü Janibek'te de W B O interim e, yani başlangıç kemeri vardı. Bunda da W B O'nun kemeri vardı. Karşılaşmak istemedi. Ya iki yıldır Janibek ona zaten teklifte gönderdi. Bakın Janibek bunu hem Jaime Munguia'ya yaptı hem de Demetrius Andrade'ye yaptı ve bu adamlar kabul etmedi arkadaşlar. Ha tabii süper orta siklete çıkmadan önce, şimdi o da bak aklıma geldi şimdi. Süper orta siklete çıkmadan önce de e, Gennady Golovkin'e meydan okudu. O zaman Gennady Golovkin'de üç kemer vardı. Dedi ben seninle maç yapmak istiyorum dedi. E, yaşlı Gennady Golovkin biliyorsunuz. E, Gennady Golovkin de kabul etmemişti bunu. Ve burada da zaten yazmışım Munguia e, Kazak boksör Janibek'ten kaçtı. Kendisini e, defalarca meydan okumuştu. İki yıl sürdü bu meydan okumalar değerli arkadaşlar. Golden Boy e, bu karşılaşmayı yapmadı. Daha sonra orta sikletten süper orta siklete yükseldi. Hikayeyi de zaten biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. Bakalım Canelo Alvarez ne tür bir karar verecek ama e, Jaime Munguia Canelo Alvarez'in radarında diye düşünüyorum. iki bin yirmi dörtte Canelo'nun mustakbel rakip, rakipleri Jermall Charlo ve Jaime Munguia olarak görünüyor değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.